Kara günler yaşıyoruz. Sanki ölüm uykusundayız. Ekin gibi biçiliyor. Hızarda doğranıyoruz, ölüyoruz arkadaşlar. Hem de hiç huzur görmeden. Türk vatanı bir avuç soysuzun şiddet kazanına düştü. Türk milleti her gün saldırıya uğruyor, Sur, Cizre derken bombalar Ankara'da patlıyor. Masumlar katlediliyor, millet her defasında can evinden vuruluyor. Devlet şaşkın, hükümet şaibeli, gelecekse oldukça sislidir. Kan akıyor umutlardan, korku saçılıyor bakışlardan ve terör her seferinde acımıza acı ekliyor. Kayıplarımıza yenilerini ilave ediyor. Dün Ankara'nın göbeğinde, İnönü Bulvarı üzerindeki trafik ışıklarında Türk Silahlı Kuvvetleri personelini taşıyan servis araçlarına bombayla saldırdılar. Bu elim ve kanlı olayda yirmi sekiz kardeşimiz hayatını kaybederken altmış biri de yaralandı. Bu vahşetin tanımı yok, bu katliamın tarifi de yok. Ardından şiddet durmadı, silah ve bombalar susmadı. Bu sabah Diyarbakır-Lice Karayolu'nda hainler bir kez daha sahneye çıktı. Bir askeri konvoyun geçişi sırasında patlatılan el yapımı bomba sonucunda altı kahraman Mehmet'imiz şehit, birisi de ağır yaralandı. Bitmedi. Şırnak'ın İdil ilçesinde bir polis, bir asker şehit düştü. Ey diye seslenenlere ben de söyleyin artık ne söyleyecekseniz diyorum. Dünden bugüne otuz altı evladımızı kaybettik. Bu ne hüsrandır, bu ne şerefsizliktir, bu nasıl bir kan tutkusu, öldürme arzusudur. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, yaralılara tezelden şifalar temenni ediyorum. Milletimizin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve hepimizin başı sağ olsun. Ankara'nın bağrında, devletin ana karargahında bomba patlarken istihbarat ve güvenlik birimleri nerededir, ne yapmaktadır? Y P G'li bir cani Ankara'ya kadar bomba dolu araçla gelirken hiç mi yolu kesilmedi, hiç mi gören olmadı, hiç mi yol kontrolüne uğramadı? P Y D Y P G'yi silahlandırıp tetik çektiren Amerika'nın akan kanda, alınan canlarda hiç mi payı yoktur? Bize taziye, onları tahrik, ne güzel dünya. Terör kanla yaşar, şiddetle soluk alır. Hainler tavizle beslenir. Pazarlıklarla güçlenir. Nitekim olan da budur. Her şeye rağmen Türk milleti ağır terör saldırısı karşısında kenetlenmiştir. Birlik ve kardeşliğimizin hisarlarında gedik açılmayacaktır. Millet yetmiş sekiz milyondur ama irade ve imanları birdir. Bedenleri ayrı ayrı fakat ruhları aynıdır. Bölünmeyeceğiz, dağılmayacağız, yıkılmayacağız. Türk milleti bu zulmeti püskürtecektir. Türkiye sıkıştığı cendereden kurtulacaktır. Sabredeceğiz fakat sonunda mutlaka kazanacağız.